Selamlar arkadaşlar, ben Berk.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Kanka sandık açıyorum, sandık açıyorum. Eğer sandıktan şu gelirse arkadaşlar iki bin beş yüz like geliyor. iki bin beş yüz like, iki bin beş yüz. Kanka hazır değilmişsin, başlayamıyoruz. Halledersin. Kankam sana güveniyorum. Tamam. Patladı mı?
Topladı.
En üçüncü. Arkadaşlar aslında bu bir komik montaj. Aa kanka çıplaksın.
<laughs> Yeah, boy.
Tamamen mi?
Evet tamamen. Bir kutu daha açıyoruz arkadaşlar. Bir kutu daha açıyoruz, bakalım ne gelecek.
Selamlar arkadaşlar, ben Berk.
Ben Berk. Zıbıtacağız, zıbıtacağız, zıbıtacağız. Kanka.
He.
Beatbox yapacağım bak şimdi. Nasıl kanka?
He, çok güzel, çok güzel.
Teşekkür ederim kanka.
Gel, aa, kurtulamıyorum.
<laughs> Ne oluyor lan?
<laughs>
Ne oluyor lan? Kanka ne oluyor? Bin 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 binemiyorum.
Kanka.
Ha bindim. Kanka bunu patlatak hadi.
Nereye bindin? Ben kırmızıdayım.
Yalan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz.
Kanka e,
Daha çok böyle videolar için kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmanız çok önemli benim için. Kanka şöyle işaretlediğim bir yer var. Oraya atlamayı düşünüyoruz. İlk P U B G videosu, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmından esirgemeyi unutmayın. Ve bir oyun girdik. Birinci olduk. Oyun sonunda A V M ile birini bir öldürdüm. Bir baktık video kaydedilmemiş. Allah Allah. A K buldum.
ben de ne güzel öldüm.
Aptal uygulama mı desek, ne desek kankam? Uygulama. Ya eminim arkadaşlar video başlattığımdan tabii Akif çok üzüldü. yedi gün ağladı. Tam yedi gün arkadaşlar. Sonra biz yedi gün sonra videoya yeniden <laughs> başladık.
Tabii. Yedi gün şart.
Tabii arka bir yedi gün beklememiz gerekti. Ee, siz de arkadaşlar şimdi videoya bir like atarsınız.
<laughs>
Değil mi kanka? Video like atmaları çok önemli.
Yani çok önemli. Kanka bir gelsene.
Akif'in de kanalı var arkadaşlar. Akif elli sekiz. Şaka yaptım, Akif'in kanalı yok. Adam var. Helal lan sana, adamsın kanka. Akif'i gördüğünüz gibi adam öldürüyor. Zaten internet leş gibi. Bir de internetin markasını söyleyeyim, bana dava açsınlar. Biz onun mermisini de, biz onu da. Kankam, kankam.
He.
<laughs> Yeah, boy.
Sana bir şey göstermem gerek kankam, gelmen gerek. Oh, M dört yüz on altı. Önemli kankam.
Bonbon buldun.
Neredesin?
<laughs>
Yok kanka bomba değil ya. Ay estağfurullah. Kankam neredesin? Göremiyorum kankam.
Bulamıyorum seni.
<laughs> Tamam. Kanka ne yapıyorsun? Kanka, kanka hayır kanka hayır.
<laughs> Aa, attım.
Hayır, hayırdır la sen? Ha, hayırdır la sen?
<laughs>
Adam var arkadaşlar. Ee, internet. Seni verene.
<laughs> Şükür.
Oo kankam ışınlanmayı öğrenmişsin. Evet arkadaşlar, o videoda teleferiğe binmiştik. Maalesef o uygulamanın ben e, izzeti itibarını. Arkadaşlar bize küfür yok.
Çok seviyorum.
Bize küfür yok değil mi kanka?
Evet.
Kesinlikle hiçbir videomda e, küfüre rastlayamazsınız arkadaşlar.
Aha adam. Oo! Bayıldım.
Kankam. Kankam.
Öl ya, öl.
Öldüm. Öldüm öldüm.
Oğlum öl ya.
Öldüm.
Oğlum sen o belki hep ölüyorsun ya.
<laughs> Kankam internetin var ya. A V M bul.
T F L bin.
T R
Bomba patladı. Oh, her şey.
T R F L bin. Telefikte buga gir. Çok güzel anlar yaşansın. Video programı. Gelsin videoyu. Video programının ben izleti. Arkadaşlar üç kişi. One man şaka yaptım arkadaşlar.
Düşüm.
Kankam gel. Kankam yanımdan geçiyor.
Kanka bin. Bin bin. Evet hadi.
Tam pa patlat patlat patlat. Arabayı patlat. Lan yedim.
Yeah.
<laughs> Kanka arabaya bak.
<laughs> Oldu be.
Arabaya bak. Evet arkadaşlar, ikinci partta birlikteyiz. Bu sefer üç kişiyiz. Adam var.
Adam var, benim silahım yok.
Benim de yok.
Tala Tala K doksan sekiz öldür onu.
Neredesin neredesin?
Öldürdük öldürdük.
Al, tamam tamam. Aldım kankam.
Tamam.
Bakalım neyi var.
Nereye?
Bir şey yok ya. Yok. dört x buldum. Teleferin orada, teleferin orada, teleferin orada. Biri öldü.
Aha gördüm.
Lan. Kankam o kadar canını indirdim ya.
Hey ya ben de bir tane sıktım. Gitti Tala öldürdü ya. Kanka.
Göstereceğim. Sana bir şey göstereceğim.
Hayır.
Kanka attım. Kanka kaç attım. Attım cidden attım. <laughs> Yanlışlıkla oldu. Kaç kanka. Onu satayım, kendi bombama geldim biliyor musun? Çalıştırıyorum, çalıştırıyorum.
Dur dur ben daha gelmedim.
Çalıştırdım gidiyorum. Kanka gel kanka, çalıştırdım.
Geldim.
Kankam gidiyoruz.
Talla şeyi ver bana. Bir Thompson mermisi ver.
Ben mi?
Tamam tamam.
Kankam atlıyorum buradan, ölür müyüm?
Ölmezsin kanka, atla.
Tamam atlıyorum, çık kankam. Kankam önümden çık.
Atlama atlama.
Önümden çık, atlıyorum. Kankam ben atlıyorum.
Yok. Ben denemiştim. Ben bir kere denemiştim ölür müyüm diye.
Atlıyorum hakim. Uuu.
<laughs>
Aa! Ne oldu? Kanka.
He.
Oha! Oha! <laughs> Oha, ne oldu biliyor musun? Dağın içinden geçtim.
Ne oldu?
Kankam dağın içinden geçtim. Oyunun oyunun altındayım.
Adam var. Yanımızda adam var. Kanka.
Oyunun altındayım.
<laughs> Yoksun da cidden.
Vallahi oyunun altındayım.
Kanka bize de yoksun.
Nasıl yokum? Öldüm mü ben?
Kanka yok yoksun ki.
Kankam burada kaldım.
Adam var. Hala adam var.
Gözükmüyor.
Kankam ben burada kaldım.
Kanka cidden sen şu an aşağıdasın biliyor musun? Yoksun yani.
Ya kanka.
Beni hocam.
Aa nere, neredesin sen? Kanka nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum tek. Ne oldu? Ne oldu?
Acil kit lazım.
Gör. Kanka videoyu izlemen gerek var ya.
Kanka izleyeceğim. <laughs>
Ölüyorum. Ölüyorum.
Aa, Berk.
Kankam ben bilmiyorum, bir şeyler <laughs> oldu, görmen gerek. Kankam ölüyorum.
Ölüyorum. Kanka ölüyorum. Talha da ölüyor. Talha ölme.
Bana doğru gelin. Ben sizi alacağım da ben ölürüm büyük ihtimal.
Hih.
Berk öldün ya.
Niye öldüm ben?
Nasıl? Ben bayılmadım bile. Direkt öldüm. Nasıl oluyor?
Örümceğe bin, örümceğe bin.
Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Daha çok böyle videolar için kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Daha çok P U B G videosu için yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bay bay.